Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Numeroloji hakkında bilgiler vereceğim.
Çok güzel. Konuğumuz numerolog Mustafa Göktuğ Özeren Şahin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ismim Mustafa Göktuğ Özeren Şahin. Numeroloji ve ICF Uluslararası Yaşam Koçluğu ve Regresyon çalışmalarında bulunuyorum. Spiritüel alanda danışmanlıklar veriyoruz.
Çok güzel. Numerolojide hayat amacı bizlere neler anlatmaktadır?
Evet, bizlerin aslında doğmuş olduğumuz gün, ay ve yılların rakamsal değerlerinin toplamı bizlerde hayatımızın amacını aktarmaktadır. Hayatımızın amacı her bir bireyin 1'den 9'a kadar rakamlarla hesaplanarak bulunduğunda herkesin bu dünyadaki görev ve amaçları çok çok farklı olmaktadır. Örneğin 1'den 9'a kadar bahsettiğimizde hayat amacı 1 çıkanlar genellikle lider ve öncü oluyorlar. Dokunduklarını dönüştürebiliyorlar.
Evet.
2 olanlar yaratım enerjileri çok yüksek. Bu dünyada yardım ve hizmet kısmında yer alıyorlar. 3 hayat amacında olanlar bu dünyaya nasıl bir eser bırakabilirim olgusunda ve kendilerini çok güzel bir şekilde ifade edebilen, duygusal iniş çıkışları yoğun olan bireyler oluyor. 4 olanlar biraz daha böyle savaşçı ve mücadeleci olabiliyorlar, muhafazakar olabiliyorlar. 5 olanlar eğlenceli, esnek, özgürlüklerine düşkün, bağımlılıkları yoğun olan birey olabiliyor. 6 olanlar aşırı mükemmelliyetçi. 7 hayat amacı olan kişiler ise biraz daha böyle tenkit ve analizleri çok yoğun yapan fakat biraz böyle depresyon ve melankoliye yatkın olan bireyler olabiliyor. 8 olanlar finans ve sonsuz güç ve kudreti temsil eden bireyler. 9 olanlar ise bilgi ve bütünlüğe bizlere aktaran bireyler olmuş oluyor.
Çok güzel. Nasıl hesaplanır?
Numerolojide hayat amacı şu şekilde hesaplanıyor. Kişinin önce gün, ay ve yıldaki rakamları teker teker topluyoruz. Örneğin ayın 14'ünde doğmuş bir bireyin 1 ile 4'ü topluyoruz, 5 yapıyor. 5. ayda doğdu ise oradan da 5 yapıyor, 10 yapmış oluyor. 2008 dediğimizde de 8'de 2'yi toplamış oluyoruz, yine 10. Buradan 2 rakamını elde etmiş olabiliyoruz. 2 rakamı da bu insanın yardım ve hizmet etme, dişil enerjisinin yoğun olduğunu, alma ve verme dengesine çok dikkat etmesi gerektiğini burada ne yapabiliyoruz? Gözlemleyebiliyoruz.
Çok güzel. Peki danışmanlık hizmetlerinizde numerolojide hangi öngörüleri sunmaktasınız?
Öncelikli olaraktan doğum tarihi analizini yaparaktan kişinin gün, ay ve yıl enerjisine bakıyoruz. Gün, ay olaraktan yaklaşık 30'lu yaşlara kadar kişilerdeki gün enerjisi aktif olmaktadır. Örneğin ayın 16'sında doğmuş olan insanlar biraz daha böyle çekingen, utangaç, biraz daha mahremiyetini saklayan bireyler olmuş oluyor. Çünkü burada 7 rakamını vermiş oluyor. 30 yaşından sonra kişinin İkinci döngüsü dediğimiz, örneğin 4. ayda doğduysa biraz aceleci, biraz daha böyle savaşçı bir birey olduğunu, hatta mühendisliğe daha yatkın olduğunu vurgulayabiliyoruz. En son yıl enerjisi de kişinin varması gereken noktayı anlatmış oluyor ve buradan <clears throat> hayat amaçlarından bahsetmiş oluyoruz. Hayat amaçlarının haricinde kişilerde müfredat yılları vardır 9 yıllık döngülerde. Bunları da bizler doğum tarihlerindeki bilgilerden yola çıkaraktan kişinin 1'den 9'a kadar yine müfredat yıllarını anlatmış oluyoruz. Örneğin 8. müfredat yılında kişilerde başarı, finans çok yoğun oluyor. Bolluk ve bereket yoğun bir şekilde onlara gelebilirken 4 döngüsünde olanlarda ise sabır, sebat ve biraz aceleci konular yer aldığından dolayı dikkat etmeleri gerekiyor. 6 döngüsünde olanlarda evliliklerde boşanma ya da yer değişikliği, tayin istekleri olabiliyor. Bunun gibi döngüler hakkında bilgi veriyoruz. Bir de kişilerin evrensel yaşam kodları var ve bu evrensel yaşam kodlarında da 9 haneli ve buradan da karakteristik özelliklerini ne yapabiliyoruz, anlatabiliyoruz. Evliliklerinin nasıl gideceğini, hangi mesleklerde daha başarılı olabileceklerini, ses tonlarının kendilerini nasıl ifade ettiği şeklinde bilgileri aktarmış oluyoruz. Bunun yanında da isim enerjisi de yoğun bir şekilde kişileri etkilemektedir. Kişilerdeki isimlerindeki sesli harflerin toplamları kişilerin tipolojisini veriyor. Yani karakteristik özelliğini. Sessiz harflerin toplamı ise sessiz benliğini, yani ruhların gitmesi gereken nokta. Tipoloji ve sessiz benliği topladığımız zaman da kişilerin yapabileceği en uygun meslek dallarını aktarmakta kişilere farkındalık kazandırıyoruz.
Çok enteresan, güzel bir metot gerçekten insanlara yol gösteriyor, değil mi?
Evet. Aynen. Kesinlikle, kesinlikle potansiyellerini ortaya çıkartıyor ve kişilerin de danışmanlıkta bireysel özellikle karakteristik özelliklerini anlatırken onlara hitaben alanlarındaki bilgileri de aktarabiliyoruz.
Potansiyellerini ortaya çıkarıyor.
Yani örneğin tabii ki nacizane sizler eğer gün, ay ve yıl enerjisini söylemek isterseniz kısaca sizleri de bahsedebiliriz yani.
Onu sonra yaparız o zaman.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İzleyicilerimize bir tavsiyeniz veya mesajınız olabilir mi son olarak?
Son olaraktan izleyicilerine tavsiyem mutlaka çocuklarını dünyaya gelmeden önce mutlaka bir numeroloji danışmanlığı özellikle çocuklar için almalarını öneriyorum. Çünkü her bir çocuk farklı karakter ve farklı fıtratta dünyaya geldiği için doğduğu gün, ay ve yılın hayat amaçlarını eğer bilirlerse çocuklarını daha doğru yönlendirme yapabilirler. Örneğin 9 hayat amacı olan çocuklarımız çok duygusal ve hümanist olurlar ama sanata çok yatkın olurlar. 4 hayat amacı olanlar toprağı ve ziraat mühendisliği ve savaşçı ruhları olduğu için askeri konulara çok yatkın olabilirler.
8 hayat amaçlı olan çocuklarımız iş adamı olabilirler ya da siyasette önde yer alabilirler. 7 hayat amacı olan çocuklarımız ise açık ve net bir şekilde daha çok böyle eleştiren, daha çok böyle teknik analizler yapabilen, matematiksel zekaları yoğun olan bireyler olabiliyor. Ya da 6 hayat amaçlı olanlar Venüs gezegenini temsil ettiği için güzellik sektörü, psikologluk ve benzeri gibi konulara yatkınlıklarını ne yapabilirler? Öğrenebilirler. Koyacakları isimler de çok önemli. Çünkü isimlerin de bir enerjisi olduğu için her harfin kendine ait çakra dizilimi var. O çakraları doğru, dengeli bir şekilde kurduklarında hayatlarındaki imtihanları daha kolay atlatabileceklerini düşünüyorum. Nacizane bu güzel danışmanlığı almalarını tavsiye ederim. Alanımızda da zaten 2000'in üstünde danışanlarımız da olduğu için profesyonel anlamda bu güzel danışmanlığı insanlara hizmet olarak vermekteyiz.
Ne güzel. Bunlar hep kadim bilgiler değil mi?
Aynen, kesinlikle kadim bilgilerdir.
Yani eski yıllardan beri başvurulan.
Aynen. Bilgilerdendir. Aynen astroloji gibi diyebiliriz aslında. Numerolojiden de dediğim gibi teknik o rakamlardan yola çıkaraktan kişinin karakter analizinizi çok rahat yapabiliyorsunuz yani.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz numerolog Mustafa Göktuğ Özeren Şahin'di.
Evet.
Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.